Kulak verdim, dört köşeyi dinledim. Arkam sıra gıybet eden çoğu imiş. Çok yaşayıp mihnet ile ölmeden, az yaşayıp devran sürmek yeğ imiş. Tükendi cümbüşüm, yoktur gıybetim. Bir yatsıya kaldı benim mühletim. Bilemedim ana baba kıymetin, arkamızda karlıca bir dağ imiş. Karşıki görünen yapraklı dağlar, hastanın halinden ne bilsin sağlar. Döşek melil melil, yastık kan ağlar. Aradım cihanı, dertsiz yo imiş. Her daim böyledir feleğin işi, zehirden acıdır engelin aşı. Tırnağın var ise başını kaşı, kimseden kimseye vefa yo imiş. Karacaoğlan der, dünyaya gelmeden, ben usandım el işine yelmeden, gurbet ilde padişahlık sürmeden, vatanında züğürt olmak yeğ imiş.